Hayır, kendi kaleme atmak istemiyorum. Hayır, hayır. <laughs> Kendi kaleme gol attım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Arya ile ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz Arya?
Gang
Evet, Gang Beasts oynuyoruz. Gang Beasts'te ne oynuyoruz? Futbol oynuyoruz.
Evet.
Biz e, eğlence olsun diye İtalya-Türkiye maçını, daha doğrusu Türkiye italya maçını e, Arya ile öyle eğlenceliğine oynayacağız. İnşallah bugün biz kazanacağız, değil mi Arya? Bizim için zorlu bir maç olacak ama gönlümüz Türkiye'den yana, İnşallah biz kazanacağız, değil mi Arya? Bugün maç günü olduğu için böyle bir konsept yaptık Arya ile beraber. Arya da kırmızı beyaz tişörtlerini giydi. İnşallah İtalya'yı da kazanacağız.
Başka bölümleri de oynarız değil mi oyunda?
Oynarız oynarız, hepsini oynarız.
Ay.
İnşallah bugün biz kazanacağız arkadaşlar. Oyunumuza şu an giriyoruz. Arya ile eğlencesine arkadaşlar öyle bir oyun yapalım dedik.
Şimdi ben geldim.
Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyunu başlatacağım. Futbol modunu seçeceğim. Arya ile kıyasıya bir mücadele yapacağız, değil mi Arya?
Ya kırmızı.
Ha?
Ben kırmızı alacaktım. Rengimi değiştirdim baba.
Kim değiştirdi?
Sen.
Ben mi değiştirdim? Bekle o zaman. Hadi değiştir. Geç o bir tarafa. Kırmızı ol hadi sen. Ay ne oldu? Hah.
Ben nasıl renk değiştirdim?
Şununla değiştiriyordun. Yok, buna değiştirmiyordun. Bekle. Şununla değiştiriyordun. Evet, şimdi Arya'nın karakterini düzelttik. Benimkini düzelttik. Şu an ayarlamaları yapıyoruz.
Ya baba sen
Bir dakika, bir dakika düzelecek o. Ha, futbolda sadece mavi ve kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu bizim ayarlayabileceğimiz bir şey değilmiş. Renkler sadece mavi ve kırmızı, yeşil ve şey yapamadık, kırmızı yapamadık. Karşı tarafı mavi aslında siz İtalya olarak görün. Biz Arya ile oynamaya başlıyoruz. dört dakika olarak ayarlıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
ay. Ya
Başlıyoruz. Kıyasıya bir mücadele olacak.
ama ben bu oyunun prosu oldum.
Bakalım.
Sana gününü göstereceğim şimdi.
Bana gününü gösterecekmiş Arya. Bizim gönlümüz Türkiye'den yana. Kırmızılar kazansın.
Baksana bana. Ben mavi dayıyım. Her şeyin ustasıyım.
<laughs> Gel buraya. Uzun zamandır da Gang Beasts oynamıyorduk. Bu vesileyle de Gang Beasts oynamış olduk.
Evet. Sen dur bakalım. Topun yanına gidemezsin.
<laughs> Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak.
Seni kaleme gol atacağım.
Sana kafa atarım.
Al sana gol.
<laughs> Ben Türkiye'yim, ben gol atarım.
<laughs> Evet, kendi kalene gol attı.
<laughs> Hayır, kendi kaleme mi attım? <laughs> Pardon, pardon.
<laughs>
O zaman olur böyle şeyler arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Bırak beni, bırak beni. Gol atacağım ben. İtalya'nın defansı çok kuvvetli arkadaşlar.
Oh.
Bir türlü bırakmıyor. <laughs> Bıraksana.
Ben hangi tuşa basınca zıplıyordum?
<laughs>
Üç.
İtalya'nın defansından kurtuldum.
<laughs>
Şimdi gidip <laughs> golümü atacağım.
Bir.
Bir kafa, bir kafada, bir kafada. Hayır, gol yememem lazım. İtalya'yla
İtalya burası bu.
<laughs> Ama sen de Türkiye'yi tutuyorsun tabii ki. Sadece oyunda İtalya'sın değil mi?
Al sana İtalya, ben Türkiye'yim.
Atmam lazım şu golü. Şu golü atmam lazım. Bırak beni.
<laughs>
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Bırakmayacağım.
<laughs> Kıyasıya bir mücadele oluyor.
Bırak. Aa, çakmamı çıkarttın.
İtalya'nın şapkası çıktı. Çap, şapkası çıktı.
Ben İtalya değilim.
<laughs> Bırak. Bırak.
Ay, elimi ısırdım baba sen az önce.
Bırak. Bırak beni. <laughs> Maç çok kötü gidiyor arkadaşlar bizim açımızdan. <laughs> Atmam lazım bu golü.
İlk defa ben bu arada bir dayıyım.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitmek üzere. Oyunun ilk yarısını
Ben kazanacağım.
sanki Arya kazanacak gibi ama Türkiye'den bir atak ve gol.
<laughs> Ama ben atacağım. <laughs>
Hayır. <laughs> Hayır. Kurnazlık yaptı. Kurnazlık yaptı. Ve şimdi de tabii ki ben atacağım. Geliyor. Hayır. Geliyor. Hayır. <laughs> Orada bekleme. Orada beklemek yok. Atıyorum ve geliyorum. Geldim. Evet. Yemezler. Yemezler. Gel buraya. Gel buraya. Bırak beni. Bırak beni. Bırak, topu atacağım. Bırak.
Ben atacağım artık.
Bırak. Gol atacağım.
Sen atamayacaksın. Hadi.
Şu an ilk yarıda durum iki iki arkadaşlar.
Ne oluyor şu an?
Çok kıyasıya bir <laughs> mücadele var.
Senin çakmayı çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim çakmayı çıkar.
Çekil, bırak. <laughs> Hayır. Kendi kaleme atmak istemiyorum. Hayır. Hayır. <laughs> Kendi kaleme gol attım. Yapma bunu. Yapma bunu Türkiye. Yapma bunu. Bırakın beni. Gole gideceğim. Bırakın beni. Çok kötü bir mücadele var burada. <laughs> İtalya defansını aşamadık bir türlü. Şimdi açtık. Bırak beni. Bırak beni. Evet, şimdi açtık. Gole doğru gidiyoruz. Gole doğru gidiyoruz ve gol. Golü attıktan sonra düştük ama. Hayır. Hainlik yapma. <laughs> Şu an durum üç üç. Beraberlik var maçta. Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Çok kıyasıya bir mücadele oluyor. İtalya defansından kurtulmak çok zor. Ve kafayı yedik. Kalkamıyoruz şu an ayağa. Evet, bir hata ama bırakmıyor. <laughs> Bırakmıyor beni. Çok büyük bir hataydı ama onu değerlendiremedik. Kıyasıya bir mücadele var. Evet, şu an topa doğru gidiyoruz. Ve gol! Golümüzü attıktan sonra <laughs> sevinç çığlıkları, yere düştük. <laughs> Kalk artık diyor.
Bizim Fenerbahçeli galiba.
<laughs> Bırak beni tabii ki.
Bir de ben atsam acaba?
Bırak, bırak. Tabii ki ilk yarıyı Türkiye kazandı.
Ha, ama öbürüncüsünü ben kazanacağım.
İkinci yarı başlayacak şimdi arkadaşlar. İkinci yarımız bu Arya.
Sonuncu mu bu?
Evet evet bu ikinci yarımız.
Ay kafam karıştı.
Kendi kale İtalya, İtalya kendi kalesine attı.
Ya kafam karıştı, bir dur.
<laughs>
Tuşları unutuyorum arada sırada da.
İkinci yarı başladı, evet.
<laughs>
Maalesef golü yedik. Top geldi. Havadan bir müdahale ama olmadı.
Bu top değil bence, ne söyleyeyim mi? Balon. Balon topunu oynuyoruz.
Balon topunu oynuyoruz. Şu an genel anlamda durum galiba beş dört olması lazım.
<laughs> Kendi kalene attıracak.
Evet. Aldım topu, gidiyorum. Evet. Güzel bir çalım denemesi ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor. İtalya'nın defansını geçmek çok zor. Ama yine de öndeyiz.
Dayıya öyle vurmak yok.
<laughs>
Ben maçların kralıyım.
Evet, topu aldı. Aldı gidiyor.
Bak dayı çok yaşlı.
Hayır, hayır. Son anda bir müdahale. Şu an topu aldı <laughs> gidiyor.
<laughs>
Gole gidiyor. <laughs> Gol.
Göreceksin.
Mükemmel bir gol. Şu an durum altı dört arkadaşlar.
<laughs>
Hayır, yapmayın bunu çocuklar. Yapmayın bunu. Şu an altı beş oldu durum. Galiba altı beş oldu. Tahminlerim o yönde. Bir bırakmıyor ki defans, gol atalım. <laughs> Evet, şu an kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı.
Ama ben biraz kestirme yapsam.
Oo, kafayla önüne indirdi topu.
<laughs>
Şapkasını eline aldı ve golünü attı.
Çakmasını el.
Şapkasını önüne aldı ve golünü attı.
<laughs> Sen beni neymişsin?
Evet. dokuz altı oldu durum.
<laughs>
Eğer yanlış hesaplama <laughs> yapmadıysak dokuz altı.
Baba sen nine olarak benimle hesap yap.
Evet, şu an Türkiye dalga geçmeye başladı artık.
<laughs>
Ve gol oldu. Vurdu, gol oldu.
Hadi altı gol hala gelmiyor.
Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu.
<laughs>
İtalya defansı şaşırdı artık. Kendi kalesine atmaya başladı. <laughs>
Ya seni bulacağım diye.
Oyunda çok kötü kavga çıktı. Hayır, top yanlış yere gitti.
<laughs> Hadi geldik hadi bir kere de.
Gel buraya, gel buraya, bırak o topu.
Göreceksin gününü, bırakmayacağım. Ve seni de.
Çok büyük bir mücadele oluyor.
Seni de şimdi.
Artık son maçta son, <laughs> maçta son anlardayız.
<laughs>
Türkiye mükemmel bir atakla golünü yapıyor. Bu maç ne olur diye sorsanız <laughs> İtalya artık yerlerde sürünüyor Türkiye karşısında.
Bana baksana yılana. Bak yılan.
<laughs> Evet. Artık maçta son anlar. İtalyanlar bıraktı oyunu. Çünkü artık gol atamayacaklarını, buradan maçı çeviremeyeceklerini anladılar ve başladılar kavgaya.
<laughs>
<laughs> Oo, çok kötü bir kroşe yedik. Kalkamıyoruz şu an yerden.
Seni.
Gülüyorsun.
Oo, biz de güzel, biz de çok güzel bir kroşeyle karşılık verdik.
Boks oyunu oynuyoruz resmen şu an.
Topu kaptırdık yanlışlıkla. Yapmayın bunu, yapmayın bunu. Hayır. Evet, yerden yerden şapkayı almaya çalışıyor. Hayır, hayır, yapmayın bunu. Bu nasıl hareketler? Bu nasıl hareketler? <laughs> Havadan bir müdahale. Topu çok güzel yerden çeliyor. <laughs> Evet. Gel buraya, gel buraya. Son bir gol atmalıyım diyor. İnanılmaz bir mücadele oluyor son, maçın son dakikalarında. Evet, topla çok güzel yerde buluştu ve golünü attı. Mükemmel bir gol. Hayır. Defansta çok büyük bir boşluk. Yapmayın bunu. Golü yedik. Kafasını kaşıyor İtalyanlar. Yapma bunu, yapma bunu. İkinci golü de yedik. Çok kötü. Çok kötü. Maçta son anlar çok kötü goller yemeye başladık. Maçta son anlar artık. Maç bitmek üzere ve maç Türkiye'nin galiba on bire sekiz, on bire sekiz üstünlüğüyle tamamlandı.
Al bana da ya. Evet. <laughs> Maç
Maçımız burada bitti. Bir sonraki turda inşallah daha güzel maçlar olacak.
başka oyun.
Başka oyunlarda oynayacağız arkadaşlar. Ama şimdilik videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. En büyük Türkiye diyoruz ve bayraklarımızı sallıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.